Evet arkadaşlar, selamun aleyküm diyelim. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Yavrularımızı uçurduk, indirdik. Kanat kuyruk geliyor. Atmacaya verdiklerimiz var. Biraz rahatsız olanlar var hava geçişinden dolayı. Bir şeyler yapıyoruz. Uçurduklarımız var. Yeni yeni teke aldıklarımızdan kaldırdıklarımız var. Mücadeleye devam diyoruz yani kuşçu olarak. Şimdi bugün size bir konu işleyeceğiz. Nedir? Yumurtlamayan, kısır sandığınız ya da işte yumurtlayıp daha önce yumurtayı kesen, yani 3-5 ağız yavru alıp da yumurta alıp da 3-5 tur ondan sonra yumurtayı kesen kuşlarımızı nasıl dinlendiğini, nasıl yumurtlamaya tekrar başlatacağımızı ve ilk evrede nasıl yumurtladığını bunları çekeceğiz. Bunları da nasıl çekeceğiz? Şimdi ben size bunu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi kuşumuz, çoğumuzun kuşu iyi kuşları var. İyi kuşun altından yavru kolay kolay gelmiyor. Biz de ne yapıyoruz? Altından yumurta çekiyoruz hayvanların. Yumurta çekince de ne oluyor? Hayvan belli bir süre sonra kendini dinlenmeye alıyor. Yani ister istemez yumurtlamıyor. Biz de ne yapıyoruz? Ya bu hayvan kısır oldu, artık yumurtlamıyor, bilmem ne diyoruz. Kuşu ya elden çıkarıyoruz ya da kuştan ümidimizi kesiyoruz. Ama kesmeyeceğiz arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Sabredeceğiz. Kuşu hiçbir zaman hor görmeyeceğiz. Kuşu hiçbir zaman hor görmeyeceğiz arkadaşlar. Ne yapacağız? Kuşu sabredeceğiz. Kuşa vitaminini, efendime söyleyeyim, kalsiyumunu, toprağını, otunu, sebzesini, her şeyiyle vitamin takviyesi yapacağız. Mesela örneğin, şimdi bakın şurada beyaz beyaz görüyorsunuz. Bu nedir? Yumurta kabuğu. Evde yumurta, herkes yumurta yiyor arkadaşlar. Yumurtayı biriktirin. Yumurta kabuklarını biriktirin, biriktirin, biriktirin. Ondan sonra elinize alın. Ufalaya, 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 ufalaya hayvana verin. Mesela çay posası, bakın şöyle getiriyoruz. Döküyoruz. Bu çay posası hayvanın ishal olmasını, efendime söyleyeyim ateşlenmesini, havale geçirmesini, şunu bunu çoğunu engeller. Midesinin zarını güçlendirir. Yani bunlar önemli. Bunlar çok önemli. Şimdi şöyle size ben örnek göstereceğim. Nasıl kamerayı al. Kamerayı nasıl verelim? Çekil oradan. Geç yerine. Geç yerine. Geç yerine. Geç yerine.
Mesela
Ne yavru tek.
bu yavru tek kursağına bak nasıl
Full. Her zamanki gibi.
fullemiş. Küçük büyüyen yavru.
Ezene kalan yavru.
Evet, şimdi arkadaşlar
Tek olduğundan.
öldü mü biri? Bu dişimizi yaklaşık 8-9 aydır yumurtlamıyordu bu kuş.
Ha, bir yere kaydı.
Hatta daha fazlası vardı. Bir arkadaşımızın, bir kardeşimizin kuşu bu. Dedi ki abi bu kuş yumurtayı kesti dedi. Bu kuş yumurtlamıyor dedi. Ben dedi bu kuş dedi çok güzel oynadı. Çok güzel kuş dedi. Damızlığa ayırmıştım ama dedi yumurtayı kesti dedi. Ben dedi bununla baş edemiyorum. Tarif ettim, yapamamış. Bize ne kadar oldu geleli nasıl bu kuş?
Bir ay, 1,5 ay.
1,5 ay falan oldu arkadaşlar bu kuş bize geleli. Şimdi bu kuş yumurtlamıyordu. Ne yaptık? Bu kuşa kendi kürümüzden girdik. Yani nedir? Yumurta kalsiyum takviyesi, işte balık yağı hapı, şu bu. Bu attığı kılavuz yumurta deriz buna biz arkadaşlar.
Sonuç bu. Ha.
Normalde bunu tüm kanatlar kılavuz yumurta atar ilk. Horozlar bile yumurtlar, öyle söyleyeyim size. Horoz bile yaşına geldiği zaman yumurtlar. Şimdi bu hayvan bu yumurtayı attı. Artık bundan sonra bu kuş düzgün yumurta yapacak. Yani
Yumurtalıkta.
kendi altındaki yumurta gibi.
Yan yana koysana abi.
Şimdi ben bu yumurtayı yanına koydum. Şöyle gösterelim.
Aman oraya koyma. Dikkat. Önemli o yumurta.
Ha. Şimdi evet.
Lazım bana yavrusu.
Ben bu yumurtayı özellikle oraya koydum. Bu yumurtaya yatsın, annelik içgüdüsü depreşsin, psikolojisi düzelsin hayvanın diye. Ki işe yaradı da. Yumurtayı kaç gün oldu koyalı?
Üçüncü günü.
Ha. Ben onun hazır olduğunu hissettim ve bu yumurtayı koydum. İşte kılavuz yumurtası bu. Bu da normal yumurtası, bizim yumurtamız yani.
Benim bozdum anlar.
Şimdi bir dahaki yumurtasını düzgün yumurtlayacak.
Evet.
Hayvan midesinde şeyinde zarını oluşturmaya başlayacak. Bu yumurtadan kuş çıkar mı? Çıkar ama ölür arkadaşlar. Bu yumurtayı yatıttırmayacağız.
At dursun. At dursun oraya.
Şimdi birkaç gün dursun hayvan.
Hayvanın ilk yumurtası elleme bence.
Evet. Şimdi arkadaşlar biz bunun için ne yapıyoruz? Bu kuş yumurtlasın diye ne yapıyoruz? Bir, stres olmayacak. Stres olmayacak. İki, hayvan mutlaka toprak yiyecek. Temiz toprak. 3, hayvan mutlaka kum yiyecek. 4, taşlık çalışacak yani. Kalsiyum alacak. Nereden alacak? Yumurta kabuğundan alacak. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bakın sularına kefir dediğimiz peynir suyu olur, kefir olur. En güzeli kefir. Kefir verin sularına. Haftada bir gün hayvanlara kefir verin arkadaşlar. Yani bu hayvan ondan sonra sağlığını yerine getirdiği zaman emin olun ki yumurtlayacak. Yani bu kaçınılmaz son. Öyle söyleyeyim size. Kaçınılmaz son. Ya hedefe yapacağınız olay bu arkadaşlar. Bakın toprak, Yumurta kabukları, çay posası.
Toprağımız, yumurta kabuğu.
Bakın bunlar olacak. Burada zaten yalama taşı var. Bu mineral taşı nemle beraber bu salıyor.
Mineral taşı.
Oradan bunlar zaten onu,
Dur bak onu bak ters çevireyim görsünler.
yani onu sürekli dibi ıslak, rutubetli.
Vakti geldi zaten. Aha. Şimdi buradaki.
Bu nemli olduğu zaman bunu gagalarlar. Buradan yerler. Şimdi kuşlarda ister istemez bu oluyor. Kuşlar diri olur, canlı olur. Mesela ben size göstereyim.
Dikkat et oraya.
Tamam, gel.
Pulluyu versene, uçurayım onu, bir kaldırıvereyim. Vakti geldi onun.
Hangisini?
Dişi benim. Yavru kes. Yavru kızmaz. Daha yavru olan kuş işte. Kaç.
O kuşları kapatsana.
Tamam dur şunları kapatayım arkadaşlarla.
Kapat da gel.
Ha, Ergül abi sopayla kapatabilirsin. Ha, Ene'nin anlatacak bir şey var mı abi? Kanadı kaçtı ona bakalım.
Abicim bu kuş kanat 4'te. Kanat 4'te bir hayvan bu.
Kuyruğa girmiş bak.
Kuyruğa girmiş.
Kanat altı nasıl ustam? Bir de oraya bakalım. İyi gibi. Bir iki tane fitili var.
Pek bir şey yok kanat altında. Evet, girecek.
Hemen kapat.
Kapattı mı? Şöyle salayım şuraya.
Kapat. Sal bakalım. Evet.
Onu dürtükle, ondan sonra gel kameraya.
Dur. Aferin benim kızıma. Aferin sana. Kuş kalkmıyor bu bari usta. Füze gibi taklaya boğuldu bu. Aman abi. Bozdum erkeğe dikkat et.
Dikkat ediyor. Şimdi
Evet abi sendeyiz.
bu hangisi?
Kupa kızlarından ene.
Evet bu. Kupa kızlarındansa bunun bir eşi olması lazım.
Şey bağır paslı erkek.
Bağırma.
Bağrında tüy olmayan erkek işte.
Tüy olmayandı.
Ha, pas nereden çıktı ya?
Oğlum bu kuşlar gitgide birbirine benzemeye başladı tüyden çıkınca nasıl gene? Ha?
Ben bilmem. Aha usta. Şey geldi, baba geldi.
Hani? Ha kuş at yere nasıl?
Kuş versin oradan. Bozduman o pullu hariç. Postalar açıver Ergül abi ya.
Aç aç postaları aç.
Dur ben onları çağırırım şimdi.
Postaları aç. Tamam postaları aç aç aç. Ya öyle yapmana gerek yok.
Gel gel Ergül abi.
Bırak çekil kapının ağzından.
Ergül abi gel gel elleme.
Ya kuş uçurma. Postaları aç dedik sana her gün. O da kuş uçuracağım diyor ya.
Ah Ergül abim ah. Bu da sıkta bir tane bir abimin bizim kuşlardan işte. Hayvan direkt kendini buluta çaktı. Dur şu telefon powerbank çıkartayım cebimden. O gider. Arkadaşlar kuşlar bir anda çift oldu. Ben diğerinin havada olduğunu unutmuşum abi. Geldim de alelacele attım ya berberden. Biri geniş geziyor, diğeri şey. Pardon abi. Evet usta.
Neyse kuşu kapatıyoruz değil mi biz?
Evet.
Ulan Ergun konunun içine sıçtı, kafamı dağıttı ya.
Dur ya.
Kuşlar kalsiyumu Ya sen hangi kümes açıyorsun?
Postayı açtı da postaya girenler girdiydi zaten zamanında.
Kuşlar sağlıklı olur. Kuşlar bu şekilde sağlıklı olur arkadaşlar. Bakın.
Posta abi.
Gagası, tüyleri. Anladınız mı? Kalsiyum alan kuş, kalsiyum iyi olan kuşun tüyleri güzel olur.
Pamuk diyor.
Bakımlı olur.
80 numara mı?
Toprak yiyen kuşun tüyleri bakımlı olur arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani hayvanlar kibrit gibi olurlar. Tüyleri bakımlı olur, sıkı olur. Çünkü hayvan vitaminini almış oluyor. Vitamini alan hayvan tüyden de düzgün çıkar. Kalem gibi olur arkadaşlar. Yani bunlar tüyünü düzen hayvanlar.
Arkadaşlar burası bizim sadece boz duman serisinin olduğu yer. Bir tane içinde kerkük erkek var. Geri kalan hep boz dumandır kümesin.
Dişilerimiz. Ben şuraya müdahale edeyim de dur bir dur.
Sen bet yoksa ben çok kötü müdahale edeceğim.
Kuş kalmadı. Kuş nerede?
Kuş oynuyor. Diğeri o yavru benim. Şöyle yakın kadraja gireyim de arkadaşlar. Yakın kadraja gireyim. Böyle kuşu bir görelim. Nereye gitti lan bu gene? Evet.
Hangisi o?
Gel dön.
Hangisi o nasıl?
Benim yavru.
Öteki erkek nerede?
Bilmiyorum.
Ha?
Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, altına kuşlarımızı serdik. Gördüm ben. Gördüm ben. Evet, size birinin daha kuşunu göstereyim hemen. Şurada Gökhan abimin kuşlar uçuyor arkadaşlar. Şurada boşlukta geziyor hayvanlar.
Sen neyi çekiyorsun?
Ha, bizim kuşu.
Sen gördün numarası çekiyorsun.
Gökhan abim de artistik yapıyor bana.
Bu hangisi?
Kız ya bu en son attığın kuş. Geliyor.
Gel gel. Gel.
Lan!
Oturun. İçeri. İçeri. İçeri.
Sen abi yine dünyaya kızdı.
Gereksiz hareketler yap.
Hayvan burayı yadırgıyor. Gelmek istemiyor.
Hangisi abi?
Eke.
Evet.
Evet arkadaşlar. Eke kuşu kaldırdık. Kanadı kurudu. Tabi burada uçmadı. Bir yıldır, 1,5 yıldır da yatıyor. Kalktı gitti yan çatıya indi. Şimdi oradan bakıyor mal gibi. Gelsin onun ağzına sıçacak. Yani gece gündüz nasıl 7-24 uçur, ya gider ya kalır. Eski eve ya gider ya kalır. Yani Koçtaş'ın oralara gider.
Anladım.
Şu kuşu da arayalım, sahibine ver.
Tamam. O da açtı ha kendini.
Uçaktan Ha.
Benim elimden bir uçan bir kaçan kurtuldu diyeceğim. O da kaçamaz zaten, düze vuracak bak. Bu kuş arkadaşlar yerden kalkamıyordu. Bu acayip ya, bunun sıkı tam 3 hafta sürdü.
Evet.
Yollardan mı toplamadım?
Önüne gelen her yerde konuyor, iniyor.
Yollardan mı toplamadım? Arabamı çarpmaktan zor kurtardım.
Evet. Kaç tane yere konuyor. Camide konaklıyor. Hocayla ezan okuyor.
Kankisi cami zaten ocak.
Bu mu lan camide el bana?
Camiye konan buydu zamanında.
Kimin kuşu?
Söylemem, isim vermiyorum ben. 40 yılın başında bir deneme adam uçuruverdi, rica etti. Kuş patates tabiri caiz. Gel. Al işte ha, Ferda verdi yukarıdan 2 saattir incem diye uğraşı inemedi. Hüseyin abi ne diyorsun duman hakkında?
Bizimle değil.
<laughs> Knockout dedi ustam.
Bizimle değil. Kuşa bak.
Atmaca gelecek şimdi paf diyecek havada. <laughs> Kuş bugün 1500 takla attı.
Evet, başlık öyle atacağım. Kuş 1500 takla attı. Vallahi bu videoyu öyle başlatacağım. En az 10.000 kişi izler bak bunu öyle dedim ya. Şşt, çevir bana.
Heh. Dur bir abi. Dur bir, kuşumuz oynuyor bizim.
Başlık öyle atacağım. Kuş 1500 yalan mı? Aha 1500 takla attı neredeyse kuş. Nerede o?
Ha, nerede o? Nereye kondu?
Daha kümesin oraya şey yapmış.
Kapının önüne ölmüş. Ağzına bir bakın.
Bugün başlığı öyle atacağım. Kuş uçurduk 1500 takla attı. Böyle videoyu izliyorlar.
Ya bir
Kuş oynuyor düzgün, onu izlemiyorlar.
Hüseyin abi gelecek o.
Tamam neyse kapat hadi. Hadi.
Evet.
Hadi herkesin işi gücü rast gelsin. Kapat.
Hadi herkesin kuşu gönlünce oynasın. Herkes daha iyilerine layık olsun.
Tamam.
Görüşürüz.
1500 takla attı başlık bu.